Hı. Merhaba izleyiciler. E, Minecraft'a hoş geldiniz. E, Minecraft oynayacağız sizlerle. İşte Super Mario şeyi haritasında. Ben size aşağısında açıklama linkini atacağım. Bize Survivor mod kuracağım. Survivor. İşte eğer altta eğer yorumlar gelirse ben size Skype'den şey, Skype şeyini de atacağım aşağıya. İşte oradan konuşuruz. İşte gelirsiniz beraber şey yaparız. Yani atarız. Sorun da yok. E, konuk oyuncular. Yani her bir konuk oyuncu beş altı bölümde yaparız. Eğer beğenince abone olursanız. Başlayalım. E, Game Mode'da oynayacağım. E, yapamadıklarım bazı yerler olabilir. E, video uzun sürmesin. Zaten bölümlü olacak. Ve böyle çok uğraştırmayalım. Yoksa sıkıcı olur. Sıkılırsınız bir de. Bir de bazı videolar yapıyor. Uğraşmaya çalışıyorlar. Ondan sonra böyle sıkılıyorlar. Herhalde burada. E, modumu da yollayacağım. Her şeyini yollayacağım size. Sıfırdan sıfıra yani. Facebook. E, işte abone olmayı da unutmayın. İşte öyle abone olmayı unutmayın. Pardon ya. Ben burayı geçiyorum işte. Video uzamasın. Zaten bir acelem var. Bir de boğazımda sorun olabilir. Hastayım. Ondan. Ee, bugün ya da yarın bir video da çekilecek. Onu da söyleyeyim size. Güzel o, o da şey olacak. O da parkur olacak ama o da farklı parkur olacak. Onun belki linkini verebilirse, o parkurun linkini bulabilirsem veririm size. Onu indirmiştim şimdi onun parkurun bulması da var yani. Onun parkurun bulması da var. Adam da güzel yapmış ama game mode'da oynuyorsa ama ya. Ama yerinde adam güzel yapmış. Ben sadece hiç blok koymuyorum. Sadece yapamadığım yerlere geçiyor. Video uzamasın. Örnek bakın.
Ee, bu arada da çok güzel. Ben hatırlıyorum uzundu. Uzun olduğu için bir tarafa kadar yapacağım. Ondan sonrasını bırakacağım. Burayı karıştırıyorum ya. En son hangi bloğu değdiysem oradan devam ediyorum. Ay deyip düştüysem de. Yanımda da zaman ikinci videoda yanımda iki, ya iki ya da bir kişi yanımda olacak. Ay pardon, yanlışlıkla düştü. Yanımda bir iki kişi olacak. Yanımda da bir iki kişi olacak. Ama onlar oyunda olmayacak. Onlar ben şey olduğu için gelemeyecekler. Onlar sonraki videolarda onlar da konuk oyuncu yapacağız. Yani kılamayacağız. Checkpoint. Saklıklama. Ben bunu indirmiştim. Ondan sonra yanlışlıkla geri gittim. Baktım kapılar açılmıyor diye kapıları şey yaptım. Kırdım, ondan sonra bir daha indirdim. Giremiyor. Tamam. Sıkıldınız mı bilmem ama. Sizi sıkılmamak için elin, elimden geleni yapıyorum ama. Tabii ilk videom biraz zorlanıyor. O doku paketi de güzel. Onu da tavsiye, tavsiye ederim. Doku paketini. Bak checkpoint. Ha checkpoint. Hayır, ben videoda istediğim yatak vardı. Bilmem. Şimdi bunun konusu bir prensesi kurtarmak. Bunların hepsi sattı sattı. Hepsi sattı. Onları boğultturmak için yapıyorlar. Öldüm ya. Biraz adam az kalsın ölecekti. Bir dahaki videoyu da keserim. E, bir camlı bölüm var. Oradan sonrasını keserim.
Altın elma da boşuna oldu. Press for speech. Wow. İlk, ilk elementimizi bulduk. Elementi koyalım. Ananı. Ee, bir karşı. Sizden çok özür dilerim. Bir oyun kapandı birden. Biz kaldım. O yüzden kesebilseydim kesebilecektim ama kesmeyi bilmiyorum. Aa, çok pardon. Şimdi anladım. Bunları almayacağız. Eğer alırsak hep oyun kapanıyor. Sizden özür dilerim. Videoda böyle bir karışık şey olduğu için. Sizden özür dilerim. Bunu buradan bir şey almayacaksınız. Checkpoint. Router. Güzel. Bir. Bir. O hileyi kullanmak yok. Bir, iki, bir, bir, iki, bir. Bir, iki, bir, üç. Ah, bir, iki, bir, bir. Bir, iki, bir.
üç, bir, iki, bir, iki, bir, üç. Yani tam orası üç. bir, iki, bir, üç, üç, iki. Değil mi? Hızlı de checkpoint. Ha, bundan sonrası belki videoyu keseceğim. Sizden özür dilerim. E, saçmalık olduğu için e, videolar yarıda kesildi. Ve belki ise oyun indirme videoları da gösteririm. Eğer benden isterseniz. Eğer benden oyun yap eğer benden oyun indirme şeyleri isterseniz ben size yorum şey yorumunuzdan linkini veririm size. Benim arkadaşlarımın da hepsinde var. E, tavsiye ederim. Abone de olun. Nasıl kaptan da görüşürüz. Checkpoint. Ancak sanmıyorum zaten. Buraya geçirdiğinin belki bundan sonrasını yaparız, bitiririz. Keşke denizde piranalar olsaydı. Bak lav burada güzel olurdu. Ben her adımı olduğu yerde yapsaydım lav yapardım. Ama bunu da şey yaptım. Wow. Checkpoint'te keselim. Ee, videodan bu kadar arkadaşlar. Öbürkü videoda görüşürüz.